Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer aşırı izleme sonucunda arkadaşlar Pocket Ant'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Lay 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 güzel yarım esmerim. Başla diyelim ve başlıyoruz. Bugün ikinci videosu, yani son videosu. Günde iki video atmaya karar verdim çünkü daha yani Pocket Ant'ın 3. bölümünde olanlar var. Videoları uzun mu yapıyorum, kısa mı yapıyorum? Ben de bazen anlayayım. Bu arada Square Legacy'nin bölümlerini 15 ve 17 dakika arasında yapmaya karar verdim. Geliştirme tamamlandı. <clears throat> Elde edilen kaynaklar. İki tane kim öldü lan? Böcük spamlandı mı böcük? Nerede görevim benim? 6 seviye oldu. En fazla 12 seviye oluyor diye hatırlıyorum. İşçiler. Onlar zaten var mı? Lan! O kadar yemek ne? Tabii hepsini asker yatırım yapacağım hepsini. İlk önce gösterelim. Termit yuvasına baskın yapacağız arkadaşlar. Termit yuvasına baskın yapacağız ve taşkın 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 suları taşkın, açtım duvarı, geliyorum anasını. Abi vay anasını ya. Bu ne? Hala bir canavar spam, canavar diyorum, böcük spamlanmadı. Bu arada spamlanmadı dediğimde doğmadı. Doğmadı. Annesi ne alıyor lan bunları? Bu arada size kötü bir haberim var. Askerler buraya gelmiyor. Şaka yaptım. Termit yuvasına baskın yapacağız. Bu arada bir dahaki videomuzda bomba gibi. Bu arada termitler normalden fazla güçlü. 50-30 kişi de almanız gerekiyor. Şu yavrular var ya, yavrular bir de. Yavrular da sıkıntı da beni kaparsa öldürürler. Ben kaçıyorum bunlardan. Bir kişi öldü. Normal karınca olsaydı bak. Görüyorsunuz. Alacak o ikisini de öldürecektim. Şu an öl. Anam! Bu arada size taktik vereyim. Burada diyeceksiniz hem bayrak koyup hem de kendi askerlerinizi koyarsanız 20 asker daha, hatta daha fazla asker de buraya koruyabilirsiniz. Şu an 2 dakika oldu. Şu an bu arada görev yapıyoruz. Termit öldürme görevcileri. Termit öldürme ya. Şey diyeceğim, insanlar ne kadar cani ya. Orada 1000 tane şey mantar veren görev vardı galiba. 1000. Nerede bu kadar? Ya çok aşağıda ya da ben göremiyorum.
Görebilecek miyim? Bu arada görevleri girdiğimizde oyun donuyor. Donuyor derken hiçbir şey hareket etmiyor. Diyordum, ediyormuş. Bilmem ne deponun merkezi kur. Ne istiyordu? Yaprak. İşçiler yapak. <clears throat> Bu arada artık kaçabiliriz, askerlerimiz öldü. Askerlerim öldüyse beni de öldürün. Bunu öldürecek misiniz ya? Doğru, koyundan bakalım bakalım ne istiyormuş. 300 tane şey zannettim. 10 tane falan mı aldı? <clears throat> Abi kraliçe manyak oldu. Yemekler boşa gidiyor. Şurası lazım. Kaç tane şeyimiz oldu? Karınca 18. Toparlanın. Gidiyoruz. İşte geliyor. Karınca yuvasına FBI yapında doğru yapacağız. İnşallah onlar bir şey yapmaz. Korkuyorum. Koy lan bari bayrağı şuraya. Gelin lan. Saldıranı keserim ha. Bak ekrandan görüyorsunuz. Bak. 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 Spor. İhbar hattı geldi. Kapı tarafında çok yığılma oluyor. O yüzden bunu çağırmak zorunda kalıyorum artık. Ölebilecek misiniz bugün? Bayrağı kaldıracağım ben, çok az asker ölüyor. Saldırın. Saldırın ne ya? Benim badem toplayan askerim mi var bakalım? İşçim mi var? Yok, siz ne topluyorsunuz lan? Bak böyle çok çiçek ezisi. Ha, yiyin kraliçeyi. Bu arada kraliçeyi öldürdüğünüzde bütün karıncalar ölüyor. Ne anlamlıysa. Keşke bizim askerimiz olsun. Olsalar. <clears throat> Hemen şunu güçlendirelim.
Şu koyundan şunu kuralım. 1 dakika 2 saniye. Tamam. Şimdi şuraya geç. Daha neydi lan şu? Yani yedik. <laughs> Başka görev yok. Bu videomuzda bayağı bir termit dedim de 2-3 tane öldürdük. Videomuzun sonunda konvoy yaparak yapalım. <clears throat> Bu arada bir dahaki videonun konusu belli oldu ama. <laughs> Şuradan asker kuracağım. İki tane, iki tane. Yazık olan bunlar da çalışıyor. Ateş karıncası öldür görevi varsa da onu da yapmış oluruz. Bu arada gerçekten siz karıncaları öldürmeyin lütfen. Eğer sizi yemeye çalışmıyorsa diyeceğim ne? Zaten sizden korkuyor hayvanlar. Saldırmayın lütfen karıncalara. Karıncaları sevin. Mesela ben köyde karınca yuvası bulduğumda kuzenlerim gibi onları yemiyorum. Evet, kuzenlerim yaprak bitlerini yiyor. Ay yaprak bit diyorum. Karıncaları yiyorum. Şuradan ne geliyor? Bu arada bunu ittirebiliyorsunuz. İttir, ittir, ittir. <clears throat> İttirin lan şunları. Lan! Lan gelin, çabuk gelin. Lan bırak benim karıncalarım. Tam sonun öldü ya. Geçen 9 tane götürdüm. Şimdi kaç oldu?
Hı? Ama niye atladı ki? Ha, senin bunlar. 3 tane istiyor bir tanesi için ha. Kabloyu ulaştırmak da mı görevmiş? 5 reklam. 9 reklam diye görev mi olur lan? <clears throat> O 40 tane yemek yapalım. Arkadaşlar yanında çarpıcı asker sandım. 12 par <clears throat> almayayım. İşçi şansını arttırır. İşe yarar. 15'e ne var? Var. İşime yarar mı? Bu 10'sa. Yok ben bekledim. Burada bunu nasıl bunu niye nasıl arttırıyoruz? Badem. Bir tane daha ondan. Biraz daha ben. Bir daha anladım. Bu videoda buraya kadar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben EJDER26. Bu da videomuzun sonu. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bir önceki videoda söylemeyi unuttum. Artık sordum. Ne oluyor lan? Karıncayı manyak ettim. Ve hoşça kalın.